Varikosel damarların genişlemesi, testise giden damarların genişlemesidir. Bunlar e, damar dediğimiz toplayıcı damarların ayaktaki varisle ya da hemoroid dediğimiz basurla aynı kökten gelen, mekanizmanın aynı bozukluğunu içeren e, bir bozukluktur. Kısacası varikosel erkeklerde ne yapar sorusuna gelelim. Erkeklerin cinsel fonksiyonlarına etki etmez. Genellikle çocuğu olmayan erkeklerde biz varikosel tespit ederiz. Varikosel nasıl bir etkiyle sperm oluşumunu bozar? Kısaca anlayacağımız dilde şöyle söyleyeyim. Varikosel yani testisler normalde vücut ısısından bir buçuk iki derece düşük ısıya sahiptir. Varikosel dediğimiz venlerin yani toplayıcı damarların kanı alıp vücuda tekrar götürememesi, o bölgede göllenmesine bağlı en büyük sıkıntı ısı artışı. Yaklaşık bir buçuk iki derece ısı artışıyla beraber oradaki oksidatif stres faktörlerinde artmasıyla beraber sperm fonksiyonlarını, canlılığını, yapısını, e, morfolojisini bozuyor. Buna bağlı olarak da özellikle canlı spermleri bozmasına bağlı olarak da çocuk problemi oluşuyor. Hastalar genelde bununla geliyor. Bence mutlaka çocuğum olmuyor diye giden her çifte öncelikle bir sperm analizi, kadın doğumcu da olsa, bir ürolog da olsa önerilmeli. Peki her sperm bozukluğu eşittir varikosel midir diye bir soru gelecek olursa, hayır değildir. Ama ciddi oranda biz varikosel saptıyoruz. Ee, eskiden biz genelde sol varikosel, peki tek taraflı bir varikosel neden iki taraflı da etkiliyor? Evet, iki taraflı da spermatogenezisi bozuyor. Varikosel D N A fragmentasyonu da yapıyor. Bazen fragmentasyon bozukluklarına yol açıyor. Bazen biz sperm sayılarını normal bile görsek hastaların çocukları olmayabiliyor. Her varikosel hastası ameliyat edilmeli mi sorusu hala tartışmalı sorulardan. Evet, her varikosel sperm fonksiyonlarında ciddi bir bozukluk yoksa, sayısı normalse e, ameliyat edilmeyebilir. Çünkü yapı bozuk değil, fonksiyonları gayet yerinde. Ee, eğer partnerinde hiçbir bozukluk da yoksa bence tedavi ve takip edilebilir bu hastalar. Ama eğer gerçekten sperm sayısı bozuksa, canlılığında problem varsa, yapısal bir bozukluk varsa bu hastalara biz genellikle ameliyat öneriyoruz. Ameliyattan da ciddi başarı oranı yakalıyoruz. Biz hastalara hep şunu söylüyoruz. Evet, yüzde yüz spontan gebeliği belki ameliyat sonrası sağlamayacağız ama Burada sayılarımız artacak, canlılık ve yapılarımızda ciddi artışlar olacak. En azından yardımcı üreme tekniklerindeki şansımızı da ciddi artıracağımızı mutlaka hastalarımıza söylüyoruz ki ameliyattan sonra ortalama yüzde seksen oranında sperm sayısı, canlılığı ve bozukluğunun düzeltilmesinde başarı oranlarımız var.